Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün erişteli çok pratik bir tava böreği tarifi paylaşacağım. Eriştelerimizi haşlayarak yapım aşamalarına başlayalım. Yarım paket eriştemi tencereme aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim. Şöyle üzerine geçecek kadar kaynar suyunu da ekliyorum. Üzerine şöyle çok az da sıvı yağ ekliyorum. Şimdi eriştelerimizi pişmesi için ocağa alabiliriz. Eriştelerimi haşladım. Soğuk sudan geçirdim. Şöyle 150 gram kadar peynir ekliyorum içerisine. Ve şöyle 2 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. Ve 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Tavamızın her yerini yağlıyoruz ve üzerine hazırlamış olduğum eriştelerimi aktarıyorum. Şöyle hafif bastırarak düzeltiyorum ve ocağa alacağım. Arkalı önlü kısık ateşte kızarana kadar pişireceğim. Şimdi böreğimi şöyle ters çevireceğim. Böreğimizin arka yüzü de kızardı. Şöyle çevirelim tekrar. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Böreğimiz hazır oldu arkadaşlar. Erişteli böreğimiz hazır oldu. Çok da güzel kızardı. Şöyle bir dilim alacağım. Sizlere göstermek istiyorum. Oldukça pratik bir alternatif kahvaltı sofralarınız için hazırlayabilirsiniz. Böreğimizin dilimli hali de bu şekilde arkadaşlar. Oldukça rahat bir şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Herhangi dağılma vesaire olmadan İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Çok nefis, pratik bir alternatif. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.